Gördüğünüz gibi Japonya, Tokyo'da büyük şeyler yapmayı seviyorlar.
Ben de. Ya.
Bu da ne?
Goofy büyüklüğünde bir onigiri.
Onigiri nedir?
Japon pirinç topları.
Tamam Donald.
Affedersin. Ya.
Aa, olamaz.
Hey, bu binada ne?
Bir bakayım. Bunun adı Dohyo. Sumo güreşleri burada yapılıyor.
Sumo mu? O da ne?
Sumo eski bir Japon sporudur. Güreş gibi. Geleneksel olarak sumocular büyük cüsseleriyle ve kilolarıyla ünlü.
Ben de.
Aa, dostum.
Hadi Donald.
Aa.
Jikandesu. Zamanı geldi.
Şu adam Gyoji, yani hakem. İşte güreş başlamak üzere.
Jikandesu.
Sumo'da rakibini ringin dışına ilk çıkaran karşılaşmayı kazanıyor.
Vay canına, bu sumo çok hızlı bir şeymiş ve zekice. Oh!